Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, çoktan ad, adla, adlandırılmış mobları göstereceğim. Bakın böyle gibi bir şey. Gördünüz mü? Çoktan adlandırılıyor yani. Şimdi size size gereken eşyaları göstereceğim. Bir adet öz, bir adet istediğiniz moblar. Bu kadar. Şimdi öz koyuyorsunuz. Tabi e, bunu yapmadan önce ilk benim yüklediğim modu yüklemelisiniz. Yoksa işe yaramaz. <clears throat> Adına istediğiniz bir mobu alıp e, ne bildi ne bildiğiniz bir değişik ad varsa onu yazıp ardından adlandırabilirsiniz. Mesela diyelim ki bunu adlandırıyorum. Bakın böyle oluyor. Gerçekten işe yarıyor. Ama tabii benim yüklediğim bir mod da işe yarayabilir. Hadi görüşürüz.
Gar.